Düzce merkeze bağlı Koçyazı Mahallesi'nde Türk Kızılayı tarafından yaptırılan Kaptan Altay Altuğ Anaokulu yapılan törenle hizmete açıldı. Törende konuşan Binali Yıldırım, eğitim alanında Düzce'ye 20 yıl içerisinde yapılanları anlattı. Hükümetin okul öncesi eğitim alanındaki hedeflerinden de bahseden Yıldırım, 3 yıl içerisinde 3 yaşta okullaşma oranının %50'ye, 4 yaşta %70'e, 5 yaşta %90'a ve ortalamada %85'in üzerine çıkarılacağını da vurguladı.
Amacımız gençlerimize, yavrularımıza çok daha iyi bir gelecek hazırlamak. Biz onlar kadar şanslı değildik. Bizden öncekiler bizler kadar şanslı değildi. Hamdolsun Cumhuriyetimiz 100. yılına geldi. Ülkemizde çok şey değişti. Bugün artık memleketimizin her köşesinde eğitim yuvalarımız var. Üniversitelerimiz var. Üniversite öğrenci sayımız 8 milyon 400 bini buldu. İlkokul, ortaokul öğrencilerimizin sayısı 18 milyonu aştı. Büyük bir eğitim ordusuna sahibiz. Türkiye'de 25 milyon civarında öğrencisi olan büyük bir ülke. Bir başka deyişle dünyadaki 60 ülkenin nüfusundan fazla öğrencimiz var. Bu da bizim en büyük gücümüz, en büyük kaynağımız. Bir Çin atasözü var. Der ki, bir yılı düşünüyorsanız tohum ekin. 10 yılı düşünüyorsanız ağaç yetiştirin. 100 yılı düşünüyorsanız eğitime, insana yatırım yapın. Bu yatırımlar asırlar boyunca, yüzyıllar boyunca devam edecek, meyveleri alınacak yatırımlar. Yatırım, eğitim bizim en öncelikli hedefimiz. 2002 yılında iktidara geldiğimizde <clears throat> eğitim bütçemiz genel bütçe içerisinde birinci sırada da değildi, ikinci sırada değildi, üçüncü sırada bile değildi. Ama bugün hamdolsun eğitim bütçemiz toplam bütçe içerisinde birinci sıraya oturdu. Toplam Düzce'ye 20 yılda 214 tane eser kazandırmışız.
Tabii ki yapacağız. Amacımız insanımıza hizmet etmek, insanımızın yüzünü güldürmek ve konforunu arttırmak. 20 yıldır var gücümüzle çalışıyoruz. Yollar yapıyoruz, hastaneler yapıyoruz, okullar yapıyoruz, spor tesisleri yapıyoruz. Gençlik merkezleri, statlar, taşkın korumalar, göletler, velhasıl insanın olduğu her yerde ne ihtiyaç varsa bunları hiç bölge farkı gözetmeksizin yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Okul öncesi eğitim iki türlü yapılıyor. Birincisi biraz sonra açılışını yapacağımız bağımsız anaokulları. Diğeri ise ana sınıfları. Yani okul içerisinde ana sınıfı oluşturmak. Bu iki şekilde okul öncesi eğitim yapılıyor. Eskiden başlangıçta okul öncesi eğitim 5 yaşında yapılıyordu. Şimdi artık 5 yaş, 4 yaş, 3 yaş olmak üzere 3 kategoride okul öncesi eğitim var. 3 yaşta %14'teyiz. 4 yaşta %35'teyiz. 5 yaşta %78 seviyesine çıkmışız. Ortalamamız %50'nin üzerinde. 3 yıl içerisinde bu oranlar 3 yaşta %50'ye, 4 yaşta %70'e, 5 yaşta %90'a ve ortalamada da %85'in üzerine çıkarılacak. Bu çok iddialı ve önemli bir hedeftir. Şu anda ana okullarında 813 bin öğrenci öğretim görüyor. Bunun üzerine yeni yapılacak anaokullarda bir o kadar da kapasite artmış olacak. Böylece 1 milyon 600 bin yavrumuz ana okullarında öğretim görecek. Ana sınıflarında ise şu anda toplamda 1 milyon 300 bin civarında Okul öncesi eğitim gören yavrumuz var. Yani mevcutları topladığımız zaman 2,5 milyon öğrencimiz ana okullarında öğretim görüyor. Bu sayıyı 3 yıl içerisinde 2 katına arttırma hedefi var.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, cehalet ve fakirlik milletimizin en büyük düşmanıdır. Bu sebeple böyle bir okulu Düzce'mize kazandıran değerli bağışçımıza teşekkür ediyoruz diye konuştu.
Cehalet ve fakirlik milletimizin en büyük düşmanıdır. Bu sebeple böyle bir okulu Düzce'mize kazandıran değerli bağışçı kardeşimize teşekkür ediyorum.
AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, bağışçı aileye teşekkür ederek sözlerini şöyle sürdürdü.
Düzce hızla büyüyen, göç alan bir şehir. Genç bir şehriz, Türkiye'nin en genç şehriyiz ama hızla büyüyoruz, nüfusumuz hızla artıyor. Ve bu anlamda eğitim yatırımları bizler için son derece önemli. 5 yıl önce Düzce ana sınıfında, anaokulu sınıfında 58. sıradaydı ne yazık ki. Bu 5 yıl içinde yapılan işte eğitimcilerimizin destekleri, biz siyasilerin o anlamda gayretleri, Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleriyle ve bu son açılan anaokuluyla birlikte, aldığı öğrencilerle birlikte çok şükür artık Düzce anaokulu sıralamasında, Türkiye sıralamasında 6. sıraya yükseldi.
Bağışçı Noel Altuğ ise konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Babam için en önemli şey çocuklarına, vatanı, milletine hayırlı evlatlar yetiştirmek, iyi bir eğitim vermek. Hep onu öğütledi bize. Yoksa mal, mülk, para bunlar bir miras değil. Eğer biz babamıza layık olabildiysek, eğer devletimize, milletimize hayır edebildiysek, bu bizim için çok büyük bir onur.
Konuşmaların ardından anaokulunun açılış kurdelesini çocuklarla birlikte kesen Binali Yıldırım ve Semiha Yıldırım ardından okulu birlikte gezdi. Okul içinde sınıflarda eğitim gören çocuklarla yakından ilgilenen Binali ve Semiha Yıldırım çifti burada çocukların yaptıkları resimleri inceleyerek miniklerle sohbet etti ve çocuklara çeşitli hediyeler verdi. Programın sonunda ise anaokulunun bahçesine Yıldırım çifti fidan dikti.
Makaslar günün anısına sizde kalacak. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ne bu? Bayrak. Kerim. Senin? Melis. Melis. Senin?
Başkan biri Ayşegül nehirde ağlıyordu. O ağlamıştı geçen.
Kim?
Nehir Ayşegül'ü.
Ayşe.
Kızılay'ın 81 il 81 Anaokulu projesi kapsamında Düzce'ye gelen AK Parti İzmir Milletvekili ve Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, okul açılışının ardından Düzce'de bir dizi ziyaret gerçekleştirdi. İlk olarak Düzce Valiliğini ziyaret eden Yıldırım'a Düzce Valisi Cevdet Atay, yapılan çalışmalar ve yapılması beklenen projeler ile ilgili bilgiler verdi. Daha sonra AK Parti İl Başkanlığı'nı ziyaret eden Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, daha sonra Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'yü makamında ziyaret etti. Şeref defterini dolduran Yıldırım'a Düzce Belediyesi'nin yaptığı çalışmalar aktarıldı. Burada Faruk Özlü'den sorun ve talepleri dinleyen AK Parti İzmir Milletvekili ve Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, daha sonra Düzce'de bulunan silah fabrikasını ziyaret ederek Düzce'den ayrıldı.
Arkadaşlarımızın kendi elleriyle yaptıkları bir
Buradayız efendim.
Üçüncü lise.
Buradayız efendim. Belediyede para hem tesisi yaptı hem de
20 yıllığını verdik. Bize ayda %22 gelirini bize veriyor. Şimdiki sistemde arkada efendim. Sayın Başbakanım, burada otoklav var. Buhar ortamda tıbbi atıklar burada sterilize ediliyor.
Yok da yani bu çok hayati bir öneme sahip.
Yok.
Dışarıya sıfır atık efendim. Hiç dışarı bir şey gitmiyor. Tamamen bertarafta döküm alanı.
Onu İzmir'de daha normal çöpü vahşi depolama yapıldığı için tıbbi atık falan bir bile bilinmiyor.
Sayın Başbakanım, bizim tesis çok modern bir tesis. Katı atık tesisi, daha büyük bir tesis. Efendim çöp giriyor, katı atık. Elektrik enerjisi, toprak zenginleştirme, atıktan üretilmiş yakıt, geri dönüşüm dolgu maddesi, sıfır atık efendim.
Bu da mı yapıyor?
Bu da sıfır atık, sıfır atık o da efendim.
Bu da efendim, Sayın Başbakanım, bu 29 yıllığına.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, 10 ülkenin büyükelçisinin tutuklu bulunan Osman Kavala'nın serbest bırakılması için çağrıda bulunmasına tepki gösterdi. Büyükelçilerin çağrısına karşı istenmeyen kişi ilan edilmesi yönünde talimat verdiğini açıklayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı da desteklediğini söyleyen Özcan, gereğinin yapılmasını istedi. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Türk yargısına müdahale etmenin hiçbir ülkenin haddi olmadığını belirterek şöyle konuştu.
Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde 10 ülkenin büyükelçisi Osman Kavala'nın serbest bırakılması yönünde Türkiye Cumhuriyeti'ne çağrıda bulundular. Öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti müstemleke değil. O ülkelerin sömürgesi falan asla değil. Dolayısıyla hiçbir ülkenin büyükelçileri Türkiye Cumhuriyeti'ne şu kişiyi serbest bırak diyemez. Böyle bir hadleri, böyle bir hakları yok. Türkiye'de eksikleri var, yanlışları var ama biz yargının bağımsız olduğu bir Türkiye olduğunu iddia ediyoruz. Yargının eksikleri var mı Türkiye'de? Var. Biz bunu kendi aramızda tartışırız. Ama hiçbir ülkenin haddi değil Türkiye'nin iç işlerine karışmak, Türkiye'nin yargısına müdahale etmek. Bu noktada Sayın Cumhurbaşkanı bir talimat verdiğini söyledi. Bu 10 büyükelçinin, 10 ülkenin büyükelçisinin istenmeyen kişi olması yönünde, ilan edilmesi yönünde talimat verdim dedi. Bu büyükelçiler derhal istenmeyen kişi ilan edilip 48 saat içerisinde ülkeyi terk etmesi sağlanmalıdır. Yoksa bunun sonu gelmez. Ben burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu çağrısını destekliyorum Bolu Belediye Başkanı olarak. Bu görüşlerim de benim özgün görüşlerim. Parti farklı bir görüş ileri sürer. O ayrı. Dediğim gibi ben partiyi temsilen konuşmuyorum. Bir talimat veriyorsa bu konuda Cumhurbaşkanı gereği yapılmalıdır. Ben de Bolu Belediye Başkanı olarak bundan dolayı Sayın Cumhurbaşkanı'nın arkasında durmaya hazırım.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün Cumhuriyet'in kuruluş yıldönümü olan 29 Ekim'de hizmete alınacağını açıkladığı Millet Bahçesi'nde hummalı çalışma sürüyor. Başkan Özlü, Cuma günü açılacak olan Millet Bahçesi'ni ziyaret ederek son hazırlıkları yakından takip ediyor. Şehrin tam ortasında 7'den 70'e herkese hitap eden, vatandaşların dinlenip sohbet edebileceği, spor yapıp kitap okuyabileceği, nezih bir bahçe haline gelen Millet Bahçesi'nin birinci etabı açılmak için gün sayıyor. Düzce Belediyesi ekipleri bahçe çevresinde kaldırımları yaparken bir yandan da çimleri biçiyor. Sonbahar mevsimine uygun çiçeklerin dikildiği bahçede bakımlar aksatılmıyor. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Millet Bahçesi çalışmaları kapsamında gençleri de unutmadı. Millet Bahçesi'nde zaman geçiren vatandaşların internet ihtiyaçlarını karşılamak için ücretsiz Wi-Fi istasyonu da olacak.
Karadeniz'de yaşanan balık bolluğunda her bütçeye göre balık bulunuyor. Vatandaşlar kilosu 7 TL ile 150 TL arasında değişen balık çeşitlerinden bolca bulabiliyor. Şu anda mevsim balıklarından mezgit, hamsi, istavrit, çinokop, lüfer, barbun ve tirsi tezgahlardaki yerini alırken vatandaşlar en çok kilosu 15 TL'den satılan hamsiye ilgi gösteriyor.
Büyük hamsi 15, hamsi havada uçuyor. Hamsi 15.
Canlı, canlı, canlı. Buyurun. Buyurun, buyurun. Baba beni de çekiyor mu öyle? Abim de geldi bak. Heh. Bak, bak dayı bak.
Başka adam tanımadım ki ya.
Bak.
Niye şimdi? Ben şimdi konuşmada konuşacağım. Bakıyor bana.
Ne yapalım? Ha, eniştem seviyor balığı konuşuyor.
Benim anam var ya, her gittiği yerde bir şey vardır. Benim annem Seni çekti ya.
Kalkandan haber yapacak mısın? Çekti mi?
Tabii.
Şunu alacağım. Buyurun. Canlıya gel, balığa gel. Canlıya gel.
Balık fiyatları yani biraz hamsi biraz uçmuş ama istavrit güzel. Bugün lezzetli istavrit. İstavrit iyi. Ben istavrit aldım. Aşağı yukarı 2 kiloyu geçiyor. Ya istavrit iyi ama hamsi bir 10 lira daha olursa iyi olur yani.
Pahalı vallahi bizim bütçemiz, biz emekliyiz yani, bizim bütçemiz ermiyor yani almaya. Bak 10 liraya düşse de alsam çoluk çocuk yese diye düşünüyorum. Hamsi, Karadenizliyim ben, Trabzonluyum.
Kaç lira burada hamsi?
15 lira. 15 liradan aşağı yok yani ama bizim bütçemizi kaldırmıyor. Çocuk okutuyorum. Orta sonda çok pahalı. Kitaplarıydı, şuyusuydu, busuydu, buna sıra gelene kadar.
Diğer balıklarda fiyatları.
Yo, çok pahalı. Çok pahalı, ulaşılmayacak derecede. Yani bana göre, bir başkasını bilemem. Tabii ki parası olanlar daha şeydir.
Daha uyumludur. Siz de sağ olun.
Gayet normal şu anda hamsi güzel, taze, bol da güzel yani. Hamsi alıyorum ben. 4 kilo hamsi aldım. Ya şimdi 10 lira olsun ama Türkiye'nin malum belli bütün ekonomik durum, mazotu, benzini, her şey zamlandı yani. Normal yani. Bu adamlar da bunu denize gidiyorlar, yakıt yakıyorlar, tavyasına para ödüyor. Normal yani. Vallahi ben şu anda Karadeniz'de olduğum için kış sezonu hamsi. Diğerlerinin fiyatına yazın bakacağız.
Şu an Karadeniz'deki en ucuz balık istavrit balığı. Fiyatı 7 lira. En pahalı balık da kalkan balığı, kilosu 150 lira. Ama şu an en fazla satılan balıklardan bir tanesi hamsi. Karadeniz'de şu an hamside bir bolluk yaşanıyor. Geçen sene biliyorsunuz hamsi olmadı. Vatandaşın hamsiye karşı bir özlemi var. Bu sene özlemini gideriyor vatandaş. Her gün 2 kilo 3 kilo hamsi yiyor. Hamsi gayet uygun, iri, taze, yağlı, boyu da güzel, fiyatı da uygun. 15 lira kilosu. 10 lira, 10 lira biraz zor olur yani hamsi, çünkü şu an hamsi Türkiye'nin her noktasında hamsiye rağbet olduğu için Türkiye'nin her noktasında hamsi gittiğinden dolayı hamsinin fiyatı 15 liradan aşağı düşeceğini zannetmiyorum. Hamsi 15 liraya gayet uygun. Geçen sene vatandaş 15 liraya da hamsi aradı, bulamadı, yiyemedi. Hamsi inceydi, memnun olmadılar, fiyattan memnun olmadılar. Bu sene hamsi gayet irileşti, şu an yağlandı. Fiyatı da 15 lira, gayet uygun.
Satışlarımız çok güzel. Şu anda kendiniz de görüyorsunuz. Hem kalabalık Saatler Meydanı, hem balıkçılar şu anda kalabalık. Şu anda biz biliyorsunuz bizim zamanımız, şu anda bizim mevsimi hamsi biliyorsunuz, garibanın kıyması, hamsi, garibanın eti, fasulyesi, her şey yani. Hamsinin fiyatı 15 liraya. Kendiniz de görüyorsunuz burada. Çok yoğunluk var. Hani şu anda böyle konuşuyoruz ama konuşmaya bile fırsat bulamıyoruz yani. Bol bol hamsi, vatandaşa bol bol balık yedirmeye çalışıyoruz. Yani istavrit 7 milyon, mezit 10 milyon, barbunya 15 milyon, hamsi 15 milyon, yani çinekop 35 milyon. Yani Karadeniz deyince akla balık geliyor. Balık burada bedava.
Balık ver, balık ye, balık. Ye buçuk var. Buyurun.
Dayıcığım buyur, bak dayıma.
CHP Genel Merkez Kadın Kolları Genel Başkanlığı Aydın Kuşadası'nda 23-24 Ekim'de Kotalar Bize Dar, Hedefimiz İktidar başlıklı bir toplantı düzenledi. Düzce İl Kadın Kolları Başkanı Jale Akyıldız'ın da hazır bulunduğu toplantıda kadınlar kentleriyle ilgili bilgileri paylaşırken Türk siyasetinde örgütün yeri ve seçim güvenliği hakkında da aktarımlarda bulundular.
CHP Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlı Akada toplantıda kadınlar olarak en değerli hakkımız olan yaşam hakkımız için mücadele ediyoruz. Bu nedenle erken seçim değil, derhal seçim istiyoruz cümlelerini kaydederken toplantıya katılım sağlayan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da Kadın Kolları, MYK üyeleri ve 81 İl Kadın Kolu Başkanlarının el izini bıraktığı panoda kadınlara yönelik şiddete dur diyerek kendi el izini bıraktı. Düzce İl Jandarma Komutanlığı TEM Şube Müdürlüğü tarafından yapılan istihbari çalışmaların neticesinde FTPD'ye silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan 4 yıl 2 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan ve Düzce İlamat ve İnfaz Bürosu tarafından aranan ES isimli şahsın Akçakoca ilçesi Çayağzı köyünde ikamet ettiği bilgisine ulaştı. Şahıs 26 Ekim günü belirtilen adreste yakalanarak gözaltına alındı. Düzce İl Özel İdaresi tarafından bu yıl ilk kez uygulanan silindirle sıkıştırılmış beton yol uygulaması köylerde devam ediyor. İl Genel Meclis Başkanı Çiğdem Günal, İl Genel Meclis Üyesi Necmi Kurt ile birlikte Gümüşova ilçesi Kıyı Köyü'nde beton yol altyapı çalışmalarını yerinde inceledi. Beton atılmadan önce yolun altyapısı iyileştirildi. Ardından silindirle sıkıştırılmış beton yol uygulaması yapılacak. Beyköy Şehit Ufuk Baysan İlkokulu 3A sınıfı öğrencileri öğretmenleriyle birlikte Belediye Başkanı Osman Kılıç'ı makamında ziyaret etti. Öğrencilerle sohbet eden Başkan Kılıç onların sorularını yanıtladı. Kılıç, öğrencilerimizin ziyaretleri bizleri çok mutlu etti. Başarılarını diliyorum. Başarılı bir gelecek temenni ediyorum dedi. Düzce Üniversitesi'nin eğitim öğretim dönemine başlamasıyla birlikte kente gelen gençlerle ilk günden beri yakından ilgilenen Gençlik ve Spor Müdürü İsa Yazıcı, yurtlarda da çat kapı misafir olmaya devam ediyor. Konuralp ve Mahpeyker Kız Yurdu'na misafir olan İsa Yazıcı yemekleri tek tek denetledi. Ardından gençlerle birlikte yemek yiyen Yazıcı onlarla sohbet etti. Gençlik ve Spor Müdürü İsa Yazıcı, gençlerimizin her daim yanındayız. Aksaklıkları beraber aşacağız. Otel konforunda hizmet vermek için var gücümüzle çalışmaya devam. Bütün çabamız gençlerimize daha iyi hizmet vermek dedi. Galatasaray'ın file bekçisi Fernando Muslera'yı görerek futbola merak saran 7 yaşındaki Sakaryalı küçük kaleci Ensar Çakmakçı ailesinin de destekleriyle futbola başladı. Pandemi döneminde evinde çalışan minik kaleci gösterdiği performans ile kısa süre içerisinde Sakaryaspor'un altyapısında file bekçiliği yapmaya başladı. Yaşından büyük performansı ile kendine hayran bırakan minik eldiven, örnek olarak gördüğü Galatasaray'ın file bekçisi Fernando Muslera ile tanışmanın hayalini kuruyordu. Muslera ile tanışmak isteyen 7 yaşındaki Çakmakçı'nın hayali gerçek oldu. Minik eldivenle görüşmek isteyen Muslera, tercümanı Mert Çetin aracılığıyla Çakmakçı ailesine ulaştı. İstanbul'da Muslera ile bir araya gelen minik eldiven önce kendisine sarıldı, daha sonrasında ise formasını imzalattı. Muslera ile tanışan minik kaleci Çakmakçı yaşadığı mutluluğu anlattı. Çakmakçı Muslera'nın sosyal medya hesabından kendisini takip ettiğini, çalışmalarını izlediğini ve bundan dolayı motivasyonunun arttığını da dile getirdi. Galatasaray'ın tecrübeli kalecisi Fernando Muslera ile bir araya gelen Sakaryalı minik kaleci Ensar Eser Çakmakçı şöyle konuştu.
N, S, A, R.
Ben de anlamadım.
Oo.
Aynen ben de. Ne zaman geldi?
Aynen. <laughs> Ben gelince de öyle yapmışlar diyorlar.
Dur dur.
Babamla Mert abim iletişime geçti. Ondan sonra Muslera da beni İstanbul'a çağırdı. Ben de onun yanına gittim. Orada bana sarıldı. Ben ona hediye verdim. Çok sevindim. Muslera ile hayalimi gerçekleştirdiğim için çok sevindim. En büyük hayalim Muslera ile tanışmaktı. Formamı imzalattım. Onunla resimler çekildim. Ona sarıldım. Çok mutlu oldum. Ona çok teşekkür ederim. Muslera dedi ki inşallah büyüyünce iyi bir kaleci olursun dedi. Formamı imzaladı. Bana sarıldı. Ben gazeteye çıktığımı gösterdim. O da aferin inşallah gelecekte çok iyi kaleci olursun dedi. Maç eldivenlerini imzalayıp bana göndereceğini söyledi. Muslera beni Instagram hesabımda takip etti. Artık idmanlarıma daha da daha da dikkat edeceğim. Çünkü Muslera beni Instagram'dan takip ediyor. Muslera gibi bir kaleci benim çalışmalarımı izledi. Beni tebrik etti. Motivasyonum arttı ve çok onur duydum. Muslera'nın tercümanı Mert abime destekleri için çok teşekkür ediyorum ve buradan bir daha onun doğum gününü kutluyorum.